Şimdi demin frenleme yaptım. Arka fren A B S'ye girdi. Yumuşak süspansiyonu şöyle dezavantajı da var.
Sekmeler yaşadığımız zaman da lastik adam bir eliyle havaya kaldırıp öyle mi yapacak?
Motomusica kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere amortisör ayarının hayati öneminden bahsedeceğim. Neden hayati bir önemi var? Fren mesafesini nasıl etkiliyor? Konforu nasıl etkiliyor? Güvenli sürüşü nasıl etkiliyor? Yıllarca tecrübe ettim. Bütün motosikletlerimde bunu deneyimledim. Ve bilgim ölçüsünde size faydalı olmak için, faydalı olmak amacıyla bir şeyler anlatmak istiyorum. Şu an motosikletimin amortisör ayarları benim ağırlığıma ve bu stabilize yolun durumuna göre. Şimdi müsait bir yer bulalım. Sağa çekelim ve orada amortisör ayarlarını en serte almakla başlayalım. Bakalım beraber deneyimleyerek göreceğiz. Haydi başlayalım.
Hayt, sağa çevir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on. Evet. Şimdi bu amortisör ayarıyla bu stabilize yolda gideriz ama sekmeler yaşayacağız. Sekmeler yaşadığımız zaman da lastik yerle temasını kestiğinden e, yol tutuşta sıkıntı yaşayacağız. Ve bu oranla arka süspansiyonu çok sertleştirdiğimiz için ön yükleme yani preload artacak. Ön yükleme arttığı için de e, ön fren hissiyatı e, çok güzel olmakla birlikte arka fren hissiyatını iyice kaybetmiş olacağız. Şimdi şunu açıklamak istiyorum. Eğer çok sert bir süspansiyonla motosiklete biniyorsanız hız yapacaksınız demektir. Ön frenin performansına ihtiyacınız var demektir. Şimdi e, eğer ki zemini kötü veyahut da daha kötü bundan e, mıcırlı yollarda, köy yollarında, dağ yollarında sert süspansiyonla giderseniz arka freni hiç e, kullanamayacaksınız. Tamamen hissiyatsızlaşacak. Sebebi ön yükleme fazla olduğu için arka taraf hafifleyecek ve hafif olan teker zemini tutmayacaktır. Arka tekerden bahsediyorum. Ve aynı ölçüde ön e, yaylara çok yük bindiği için e, çok sert bir şekilde zemindeki e, bozukluğu ellere, bileklere ve vücuda iletecektir. Bu da hem sizin konforunuzu bozacaktır hem de motosikletin yol tutuşunu çok olumsuz etkileyecektir. Çünkü sekmeler yaşayacaktır ön teker. Şimdi Yandan bakıyorsunuz, şu an zor basıyorum yere. Yani e, sağ ayağımı görmüyorsunuz ama sola yüklenmem gerekiyor. Yani aslında topuklarım biraz ayak e, kalkık bir şekilde durabiliyorum en sert ayarda. Şimdi en yumuşak ayarı alacağım. Bunu yaptıktan sonra ön yükleme hafifleyecek ve arkaya doğru gidecek. Ve oturduğum zaman siz de göreceksiniz, ayaklarım yere tam basacak ve arkası çökecek motosikletin. Şimdi low. bir, iki, dokuz, on. Bu geldiğim süspansiyon ayarıydı. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şu an en yumuşak halinde. Şimdi oturduğumda ise ayaklarım neredeyse diz kapaklarım bükük, yere tam basabiliyorum. Çok yumuşadı. Bu ne demek? Yükü arkaya transfer ettik ve ön taraf yumuşadı demek. Şimdi isterseniz yapmış olduğum en yumuşak ayarla stabilize yolda motosikletin performansını değerlendirelim. Sonra en sert süspansiyona tekrar alıp aynı yolda deneyelim, size hissiyatından bahsedeyim. Ve benim ağırlığıma göre denge ayarını yaptığım on çıt ilk baştaki ayara dönerek e, aradaki farkları sizlerle karşılaştıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi en yumuşak ayarda e, gerçekten konfor geldi. Yavaş sürüş yaptığım sürece hiçbir sıkıntı yok. E, bütün e, darbeleri emiyor. Gayet konforlu bir sürüş. Ancak ön tarafın hafiflediğini hissediyorum. Ön fren performansına baktığımız zaman e, bir önceki sert ayardan e, daha çok tepkime süresi var. Çünkü ön amortisör yüklemesi azaltıldığı için, ağırlık biraz daha arkaya geldiği için ön amortisörün payı yükseldi. Bu yükselmeye bağlı olarak fren attığınız zaman o amortisörün kapanma payı sizin fren e, mesafenizi uzatıyor. Mesela viraj içerisinde e, çok fren tavsiye edilmiyor ama yapmak durumunda kaldığınızda süspansiyon yumuşaksa e, dalgalanmalara sebep oluyor motosiklet. Mesela bakın, frene bastığım zaman çok dalma yapıyor şu an. E, viraj içerisinde bu dalmaya maruz kalırsanız dengeyi kaybedersiniz. Uzmanlar şöyle söylüyor: S A G ayarı yüzde yirmi beş otuz arası olması lazım. Yani amortisörün normal payının sürücüsü veyahut da artçılı bir şekilde üstüne oturduğunuzda, motosikleti yüklediğinizde süspansiyonu yüzde yirmi beş ila yüzde otuz kapatması gerektiğini söylerler. Şu an e, motosikletin ön süspansiyonun çok dalgalandığını, virajlarda gezdiğini hissediyorum.
Gazlamalarda önü kalkma, süspansiyon çok yumuşak bakın. Bakın frende, e, arka fren biraz daha hissiyat olarak e, daha bir kendine geldi. Çünkü yüklemeyi arkaya aldık. Çok agresif kullanmayacaksanız, dengeli virajlara girecekseniz e, yumuşak süspansiyon sizin işinize yarar. Ama bu yumuşak süspansiyonla performans sürüşü yapayım dediğiniz zaman çizgi, viraj çizgisini tutturamayabilirsiniz. Dalgalanmalar olabilir. Çok yumuşak süspansiyonun şöyle dezavantajı da var. Ee, rüzgarlara veyahut da bir büyük bir aracı sollarken e, <clears throat> onun rüzgarına maruz kaldığınızda dağılma yaşayabiliyorsunuz. Ee, bu konuda yumuşak süspansiyonun dezavantajlarından biri. Bakın, tamam çok güzel. Bakın nasıl salınım artıyor görüyorsunuz değil mi? Virajın içerisinde çok güzel darbeleri emiyor ancak salınım artıyor ve ön teker kararsız. Hatta ön tekere e, yük binmediği için sanki sadece motorun arka tekerinde gidiyorum gibi bir hissiyat var şu an. Buradan dönüş alırsak güzel olur. Bakın e, o kadar çok esniyor ki amortisör. Kısa dönüşlerde de çok e, yumuşak olmasının dezavantajını yaşıyorsunuz. Tabii bu yumuşak süspansiyonun avantajını arazi sürüşünde yaşıyorsunuz. Arazi sürüşünde çok yatarak motoru kullanmadığınız için, düz gittiğiniz için bütün darbeleri emdiğinden dolayı e, büyük bir avantaj sağlıyor yumuşak süspansiyon. Yani bu anlattıklarım sadece bu motorlar için geçerli değil. Adventure makineler için geçerli değil. Sport tuning olsun, spor motosikletler olsun, hepsi için geçerli. Tabii şunu belirtmeden de edemeyeceğim. Lastik basınçları e, fabrikanın belirttiği ölçüde olursa. Şimdi demin frenleme yaptım. Arka fren A B S'ye girdi. Sebebi şu. E, süspansiyon çok yumuşak olduğu için ön frene bastığımda öne yük daha hızlı gitti ve arka teker boşaldı. Şimdi en sert süspansiyonu ayarlayacağım arkadaşlar. En yumuşak da denedik. Aynı yol. En sert süspansiyonu ayarlayacağım.
Yani yirmi çıt ilerisini ayarlayacağım. Bundaki hissiyattan bahsedeceğim size. bir, iki, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şimdi şu an pay falan kalmadı. En sert halinde süspansiyon. Bir de bu orta sehpayı alıp süspansiyon ayarı yapılmalı falan deniyor. Yani orta sehpası olmayan motosikletler ne yapacak? Adam bir eliyle havaya kaldırıp öyle mi yapacak? Ya öyle bir durum yok arkadaşlar. Şimdi ön yüklemeyi maksimum derecede arttırdık. Yani bu ne demek? Her türlü sert virajlara, düzgün yol koşullarında spor sürüşe ben hazırım diyor motosiklet şu an. Ama böyle stabilize bir yolda ne yapacak? Hemen yola çıkalım. Evet, şu an küçücük bir taşın üstünden geçiyorum. Yerde mıcır, onu bile hissediyorum arkadaşlar. Evet. Sertleştirdik ve çıkıyoruz yola.
Bakalım. Evet. Evet, gerçekten viraj alışı müthiş oldu. Ön fren performansı yerine geldi. Çünkü çok öne kapanmıyor süspansiyon sert olduğu için. Tabii bu ayarlar yeterli olmadığı yerler olacaktır. Artçılı, üçlü çanta setli seyahatler yapacaksınızdır süspansiyonu sertleştirdiğinizde. Bu sefer ön süspansiyonun e, geri tepmesi, arka süspansiyonun geri tepmesiyle de küçük ayarlar yaparak maksimum verimi alabilirsiniz. Ben şu an sadece preload yani ön yükleme ile ilgili yapacağınız ayarları söylüyorum. Bu arada arkadaşlar motosiklet gerçekten <laughs> Adventure'dan Sport Touring'e döndü. Her darbeyi şu an hissediyorum. Kameralara yansıyor mu bilmiyorum. Ama viraj performansı müthiş. Ee, baktığım çizgiden gidebiliyorum. Herhangi bir kararsızlık yok. Evet, kontrollara net cevap veriyor. Arka fren çok hissiyatsız. Onu söyleyeyim. Çünkü yükü öne verdik. Ama size şunu da anlatmak istiyorum. Bu kadar sert süspansiyon bu yolda bile sekmelere sebep olacağı için tutuşu olumsuz etkileyecektir. Ee, hiçbir zaman lastiğin yerden temasının kesilmesini istemiyoruz. Ama pist şartlarında çok düzgün bir yolda gazlamak için giriyorsam en serti almamda hiçbir sakınca yok. Çünkü motosikletin sekeceği, e, lastiğin yerle temasının kesileceği bir e, durum olmuyor.
Arkadaşlar çok güzel kontrollara cevap veriyor. Çok güzel dönüyor motosiklet ama sekerek gidiyorum resmen. Şimdi kendi normal ayarlarıma döndüreceğim. Bu arada motosikleti yokuşta bırakırsanız e, vitesi alın bırakın. Evet. Şimdi buradan on çıt yumuşatacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi sizlere bir şeyleri göstermek istedim. Bir şeyleri anlatmak istedim. Gerçekten süspansiyon ayarı, ee, nasıl söyleyeyim, İnsanı motosikletten de soğutur. Ee, motosiklete aşık da eder. Arkamdaki araç geçsin. Normal kendi ayarlarımla neler hissediyorum onları da anlatayım size. Evet. Ne yumuşak ne sert. Virajları güzel.
Motosiklet çok fazla sekmiyor. Gayet güzel. Yani anlatmak istediğim videonun başından beri süspansiyon ayarı deyip geçmeyin. Sizin kilonuz, taşıyacağınız artçı, taşıyacağınız eşyalar, zemin, yol durumu, buna göre süspansiyonu ayarlamanız gerekiyor. Bu çok elzem bir şey. Bu direkt sizin e, yol tutuşunuzu, konforunuzu ve fren mesafenizi etkileyen şeyler arkadaşlar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Yine e, kafanıza yatmayan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtin. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Motosikletle kalın. Hoşça kalın.